Yavaş yavaş yerlere düşen denizler yine yağmur oluyor. Bir sevgi ölüp de gitse yine canlanıyor mu? Sorular türlü çeşitli, yanıtları yine öyle. Dalından düşen yürekler yerlerine konuyor mu? Birbirinin aynı günler birbirine benziyor mu? Sorular türlü çeşitli, yanıtları yine öyle. Ola ki günün birinde gemiler döner geriye, yolcular aynı yolcular ve biz aynı sahilde. Ola ki günün birinde.